Erkek ya da kadın, her insan aşık olmak zorunda mı sence?
Aşkı nasıl algıladığımız çok önemli. Bugün tamam, çok güzel.
Nedir o zaman aşk? Önce oradan başlayalım.
Şimdi aşk nasıl bir şey biliyor musun Emrah? Herkes de başka. Yani bugün biraz şey gelecek, ütopik gelecek ama herkesin Allah, Rab, El Hak, Tanrı ne diyorsa. Herkesin kendi içinde çok farklı değil mi? Ama bir, olmayana, ulaşamadığına, görmediğine, o ilahi olana aslında duyduğum bir özlem bence aşk. Ve aşk bir insana duyulmaz biliyor musun Emrah? İnsana biraz garip gelebilir ama ilahi olana duyabileceğin bir aşktır. Diğerlerin hepsini sevebilirsin. Sevgi zaten bu dünyanın kodu. Yani biz buraya sevgiyi öğrenmeye geldik. Çünkü her şey sevgiden dönüştürüldü ve sevgiden yaratıldı. Ama aşk dediğin şey, işte bunu bir insanda aramaya başladığında, ben hep şöyle bakıyorum olaya. İnsan kendiyle temas etmeye bir şekilde bilinçli ya da bilinçsiz karar verdiğinde aşka düşüyor. Bak, düşmek. Bu bir düşüş Emrah. Neye düşüyorsun biliyor musun? Kendi gerçekliğine. Ama bu her zaman güzel hikayelerle değil. Çünkü senin geçmişinden bugüne getirdiğin bütün kodlarınla yüzleşmen gerekiyor o gerçekliğe soyunman için. Ve aşk da bunun en güzel projeksiyonu. Ve iki insanın o bir araya geldiği ve koşulsuzca birbirine akıttığı o yaşam enerjisi var ya. Eğer sen ben olamadıysan, kendinle temas edemediysen, gerçekliğinin ne olduğuyla ilgili haşır neşir değilsen, bunu düşünmüyorsan, bütün gölge yanlarını, bütün eksikliklerini, bütün korku ve kaygılarını sana getiren kişiye tutuluyorsun. Kaçandır değil mi? Kaçan balık tatlıdır diye bir söz var mesela. Ulaşılmaz her zaman daha iyidir. Aşkı bir şekilde bunların içerisine neden sokarız? Neden sevgi karşılıklıyken aşkın pek de karşı tarafla da alakası yoktur ve bunun sadece seninle alakası vardır? İşte bundan Emrah. Gerçekliğini düştüğün an, bu bir düşüştür. İki insan karşılaşır. Bu bir rastlantıdır. Rastlantı en iyi denk gelme şeklidir bu arada. Yani bilmediğimiz şeye biz rastlantı diyoruz. Mucizeler de bunlar gibi. Ama senin hangi versiyonunla onun hangi versiyonunun denk geldiği çok önemli. O anda bilinç devre dışı kalır ve bu sefer bizim takıntı dediğimiz hormon devreye girer. Niye biliyor musun? Çünkü insan bütün odaklardan çıkıp tek bir şeye odaklandığı an ancak onu dönüştürebiliyor. Şey gibi. Hani biz nasıl atomun parçacığını, gözlemcinin gözlemiyle sürekli hareket ettiğini Einstein'ın, Tesla'nın sayesinde fark ettiysek, Bugün aşk da aşık olanın gözünden dönüşüyor ve değişiyor. O yüzden aşık olanın gözünden anlatılır da aşkı yaşayan, yani daha doğrusu aşka maruz kalan kişi pek bir şeyin farkında bile değildir. Ama sevgi karşılıklıdır. Yani birbirine koşulsuzca akıttığın enerjinin çoğalarak tekrardan sana geri gelme halidir. Örnek vereyim. Bunu da değinmiş olalım. Son zamanlarda hep diyorlar ki eril enerjin, dişil enerjin. Kadın sürekli almalı, işte erkek sürekli vermeli. Bir yerde bir şeyi çok yanlış anlatıldı ve herkes çok yanlış anlıyor. O verme dediğimiz şey ne biliyor musunuz? Mal, mülk, para falan değil. Tamamen yaşam enerjisi. Kadın şöyle bir varlıktır. Kadın enerjiyi direkt kendisi olarak zaten mevcuttur ve herkesi besleyebilir. O yüzden toplumları yaratmak kadının görevidir. Anne olmak kadının görevidir. Erkek var olan ışığı takip eder ve erkek aldığı enerjiyi kadına koşulsuzca akıtırsa, kadına ne verirse kadın onu çoğaltır. Bu ne olursa olsun. Çünkü kadının bunu dönüştürmesi gerekir. Hani bazen karşılaşıyorum. Kadın kendini sever, erkek de kendini sever. Erkek de kadını sever. Yani biz kadınlar üzerine, ben bir kadın olarak bunu söylüyorum, o kadar kolay manipüle oluyoruz ki. O güç dediğimiz şeyler, sürekli almak, sürekli sadece bizi mutlu etmek için sanki dünyaya gelmiş gibi erkekler ya da yaşadığımız bir sürü dramaları ve travmaları da hep erkekler üzerinden anlatıyoruz. Çok güzel bir sözüm vardır. Kadınlar yüzeysel hisseder, derin anlatır. Erkekler derin hisseder, yüzeysel anlatır. Biz anlatılana inanıyoruz Emrah'cığım. Bugün şiirler, edebiyatlar hepsi niye erkekler üzerindendir? Çünkü evrende sevgiyi erkeğe verilmiştir. Erkek o sevgiyi kendisini sevsin diye değil, İçimizdeki animalar ve animuslarla beraber, yani dişil ve eril enerji senin kendi halin. Senin dişil ve eril versiyonunla barışma halin. Eğer bir erkek dişil tarafını kabul etmiyorsa sadece kendini sever bir modele geçer ve bir süre sonra tükenmeye başlar. Dikkat et, kırk beş elli yaşlarında bazı adamların hiç enerjisi yoktur. İnan o sürekli ve sürekli alma moduna geçmiş olabilir. Keza kadınlar da öyle. Yani erkek sadece verecek de kadın sadece alacak diye bir şey yok. Kadının da içindeki eriliyle barışması gerekiyor. Onu nasıl yapacak? Kendi gücünü de, kendi direncini de, kendi güç olarak adlandırdığı her ne varsa bunu dönüştürmesi gerekiyor. Çünkü ancak o zaman içindeki eril dışarıdaki dişili görmeye ve iki tam birbiriyle yan yana durmaya başlayacak. Hep bize anlatılıyor ya, eksik olan tamamlansın.
Öyle bir şey yok. O eksikliğinin ne olduğunu bilmiyorsun ki. Belki anne ve baba sevginden kaynaklanıyor. O zaman anne ve baba rolünü mü seçeceksin? O vakitte burada aşk nerede kalıyor? Burada karşı cinsle ilişki nerede kalıyor? O yüzden çok altını çizerek söylüyorum. Sürekli kadının maddi olarak alarak e, daha değerli hisseder ve kendini daha özel hisseder algısı yanlış. on beş on altı yaşındaki kızlar da sadece e, kendi hayatlarını kolaylaştırabilmek, bana bir çanta alırsa, bana bir telefon alırsa, beni bir yemeğe götürürse kendisini daha değerli hissedebileceği algısıyla zehirleniyor. O yüzden buradan bütün kadınlara söylüyorum. Biz aldığımız her şeyi çoğaltmalıyız. Sen bugün çanta mı aldın? O zaman daha fazlasını vermelisin. Bilemem onun ne olduğunu. Sevgi mi, ilgi mi, şefkat mi, merhamet mi? Çünkü dünyada hiçbir şey tek başına çalışmaz. Aldığın her şeyi dönüştürmek sende. Onu verme kaynağı zaten erkekte. Bu zaten sevgi. Seven adam zaten her şeyi yapar. Senin o beklenti içine girmen ona şu enerjiyi veriyor. Ben seni hayatımı kolaylaştırabilmen ve kendimi daha değerli hissetmek için seçtim. Şimdi bunun için de sen bütün maddi kaynaklarını açmalısın bana. Erkek bunu neden yapsın ki? Niye? Bu kadar çalıştı, uğraştı ve çalıştı. O zaman ne oluyor biliyor musun Emrah'cığım? Burada biraz abes gelecek ama bugün eğer bir kadın maddi olarak, yani bir erkeği gördüğünde bu bana ne yapar beklentisiyle karşılaştığında erkeğin de onu fiziki olarak sadece istemesi arasında bir fark yoktur. Bu bir alışveriştir o zaman. Bu, bu hiçbir yere gitmeyecektir, hiçbir yere dönüşmeyecektir. Ama insan eğer kendisinin kadın olduğunun farkındaysa ve içindeki erille uzlaşabildiyse, her halini kabul edebildiyse, çünkü kadın güçlü olmak zorunda değil ve bazen güçlü olmadığını kabul etmekle başlıyor dönüşüm ya. Yani erkeğin beyni de başka çalışır, kadının beyni de başka çalışıyor. Her şeyle farklılıklarımız var ama bir arada olduğumuz şey insan olmak. Ama insan olmak bir mertebe. Yani bugün cinsiyetlerin üstünde insan olmak zaten o ben olmak ve bütün nefislerin üstüne çıkmak ya. Ama biz daha henüz daha en altları deneyimlerken, işte içimizdeki eril ve dişiler üzerinden de bu kadar manipüle edilmişken, dişinin sadece alıcı ve erilin sadece verici olarak algılandığı ve alırsa daha değerli olduğunu inandırılan ve zehirlenen kadınların. Peki alıyorsunuz, mutlu musunuz? En güzel çantayı aldı, en güzel ayakkabıyı aldı, en güzel evi aldı, arabayı aldı. Ne yaptın bununla? Biliyor musun ki paranın bir değeri olmadığını? Paraya sahip olduğunda sana getirebileceğini, umut ettiğin her şeyden bir değer yaratabileceğini. Kadın yumurtalık gibidir. Aldığı spermi çoğaltır ve toplumları yaratır. Peki sen aldığın şeyi nasıl dönüştürüyorsun?
İşte o yüzden bazı şeylerde önce kendinin ben kimim? Benim cinsiyetim kadın. Evet, benim içimde bir eril tarafım da var. Ve ben bunu nasıl kullanmalıyım? Sonuç odaklı olmak, daha düz düşünebilmek, daha hızlı hareket etmek ve hızlı kararlar vermek. Endişe ve kaygı erkeği ilişkide çok güzel tutar. Ama kadın, eğer kadın endişe ve kaygıya kapılırsa ne olur biliyor musun? İlişkiyi bozar. Çünkü kadın endişe ve kaygıya kapıldığı an farklı kararlar verebiliyor. Ama erkek sadece sana odaklandığı için, çünkü kadın bir erkeğe odaklanmaz. Hayatına odaklanır, parasına odaklanır, çevresine odaklanır, arkadaşlarına odaklanır. Yani hepsini ister. Ama o ilgiyi sevgi zanneden erkekler de bu o her şeyi ele geçirmek isteyen kadınların ne yazık ki zannediyor ki beni çok seviyor çünkü benden vazgeçmiyor. Hayır. Çünkü erkek bir tek şeyden vazgeçer, senden. Ama kadın bir sürü şeyden vazgeçmek zorundadır. İşte o yüzden de bugün biz sevgiyi yanlış anlıyoruz. O yüzden sevginin kodları hacklendi ve bunu isteye ve bile yapıldı. Yani kadın hakları, evet ben kadının haklarına sonuna kadar savunuyorum. Ama o kadın hakları diye zehirlenmeler var ya, kadın hakkı derken düşmanın erkek değil biliyor musun? Yine kendi cinsin. İşte garip olan şey bu. Çünkü sana öyle anlatıldı ve farkında olmadan aslında sen kendi cinsin için daha güçlü, daha seçici, daha farklı, daha güzel, daha seksi olmaya çalışıyorsun. Çünkü erkek bunların hiçbirine odaklı değil. Çünkü erkek için sevgi bambaşka bir yerde çalışıyor. Tam, bütün, kendinden emin, otantik, o masumiyetiyle de yüzleşmiş, o kadınlığıyla da, o içindeki eriliğiyle de barışmış olan kadın çok çekici. Bazen bu güzel bir bakışta, bazen ufak bir tebessümde, bazen saçını şu şekilde oynayışında, bazen hafif bir boynunu büküşünde olduğunu biliyor musun ki? Gerek yok onca şeye, inan yok. Çünkü biz bununla çok zehirleniyoruz. Çünkü ancak bize gösterilen o şekillere uyarsak güzeliz, değerliyiz ve seçilebiliriz ya. Hiç öyle bir şey yok. Aldandığımız şeyler buralar. Ve ben çok üzülüyorum on üç, on dört, on beş yaşındaki kızların erkeklerden sürekli bir şey istemeleri ve kendilerinden yaşça büyük erkeklerle maddi olarak ilişkiler kurup da bunu ilişki zannetmesi, bunu değer zannetmesi, bunu sevgi zannetmesi. Biz kadınlar zehirlendik ve yine biz kadınlar yayıyoruz bunu dünyaya. Kadınların sorumluluğu şu, bütün kadınlara sesleniyorum. Biz toplumları yaratıyoruz. Ve benim bütün bu videoları çekmek ve bundan sonraki bütün adımlarım, kitapla dahil olmak üzere temas etmek istediğim tek şey kadınlar. Çünkü kadınlar ışık taşıyıcılardır. Işığı kaybolmuş bir kadın erkeğe rehberlik yapamaz. Çünkü erkek kadın olmadan da bir şey yapamıyor. O yüzden dünyada kadın vardır.
Ve anne de ilk dünyaya geldiğinde önce kendisiyle bağ kurar çocuğu, sonra dünyayla kurdurur. Ve biz aslında babamızı da, bütün herkesi de annemizin hikayesinden ve annemizin gözünden anlarız ve anlamlandırırız. Sorarım size, gerçekten babanızı tanıyor musunuz? Yoksa annenizin eksik, yarım acısını, üzüntüsünü, sevincini anlattığı şekilde mi? Ben bununla ilgili bir yazı yazmıştım zaten. Eğer isteyenler olursa bulabilirler. O yüzden sevgi benim için çok hassas. Çünkü hepimizin dönüşmesi gereken bu. Ama kendini sevmekle başlar hikaye. Evet, kendini sevmekle başlar hikaye de ben kendimi nasıl sevdiğimle başlıyor asıl hikaye. Ben egomla, süper egomla, her şey benim için. Ben eşsizim, ben özelim, sadece ben varım ve sadece ben alırımsa bugün geldiğimiz nokta bu. Demek ki bu değil. Değil mi? Yani madem bize anlatılan şeyler doğruysa ve gerçekse hala neden bu kadar sevgisiziz? Hala niye ilişkilerde yalnızız? Bir kanepenin üzerinde iki kişilik yalnızlıklar. Aynı saatte yatağa bile girmiyor evliler. Herkes bir sevginin peşinde de kimse gerçek sevgiyi almaya, vermeye, çoğaltmaya, büyütmeye, paylaşmaya gönüllü değil. Çok güzel bir soru sordun Emrah. Çok teşekkür ederim.
Son bir sorum olacak ve bununla da bitireceğiz. Aşkı sevgiden ayıran üç şey söyler misin?
Aşk görmediğin, ulaşamadığın, bilmediğin ama varlığını hissettiğini olana duyulan özlem bence. Aşk. Ve bu ilahi olana çok yakışıyor. Bütün dinlediğimiz o şarkılar, bir öyle dinleyin ve sonrasında tekrar düşünün. Sevgi, yaşam enerjisini birbirine koşulsuzca verip bunu çoğaltmak, dünyayla paylaşma hali. Çünkü sevgiyi dönüştürebilirsin. Ama aşk kendi gerçeklik versiyonuna attığın ilk adımdır. Çünkü kendi içindeki bene olan özlemin, kendi içindeki bene olan, e, duyulan merakla başlıyor. Aşk merakla vardır, aşk özlemle vardır. Aşk bilinmeyeni bildirmenin ötesinde bilinmeyeni hissetmektir. Sevgi illa bir karşılığı olmalı Emrah sevginin. Çünkü bugün biz can dostlarımızı severken onların da bizi ne kadar çok sevdiğini biliyoruz. Ya da herhangi bir çiçeği çünkü suladığımızda, baktığımızda nasıl açtığını biliyoruz. Bir karşılığını alıyoruz. Nedense geliyoruz insanda bir türlü emin olamıyoruz. Çünkü çok şeyle karıştırıyoruz.